Bugün burada hafta sonu Laodikya Antik Kenti'nde düzenleyeceğimiz Rus Kızılordu konserinde bize katkı ve güç veren değerli iş insanlarımızla beraberiz. Aslında bu programı Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Bülent Nuri Çavuşoğlu öncülüğünde düzenleyecektik. Ancak kendisi Akıllı Ulaşım Sistemleri Projesi kapsamında, belediyemizce gerçekleştirilen Akıllı Ulaşım Sistemleri Projesi kapsamında Avrupa seyahatinde inşallah hafta sonu bizlerle birlikte konserde yer alacak. Kendisinin de selamlarını bizzat ilet-, iletmekten mutluluk duyuyorum. Değerli basın mensupları, değerli iş insanları, biz göreve geldiğimizde Büyükşehir Belediyesi olarak dört, Büyükşehir Belediyesi olarak bir vizyon belirledik. Bu vizyonumuzu dört temel unsura oturttuk. Bunlar Ege şehri Denizli, üreten insanların şehri Denizli, sanat şehri Denizli, mutlu insanların şehri Denizli. Ege şehri Denizli ile özgürlüklerin ve toplumun her kesiminin birbirine, birbirinin yaşam alanına saygı duyduğu Denizli'yi ön plana çıkarmak istiyoruz. Üreten insanların şehri Denizli'de sanayisi, turizm ve tarımı, tarımı ile güçlü bir Denizli vurgusu yapmak istiyoruz. Sanat şehri Denizli'de ise modern bir kent olan Denizli'de gözle görülür bir sanat kitlesi oluştur, sanatsever kitlesi oluşturmak istiyoruz. Modern sanatla iç içe olan Denizli'mizde kent, kentlinin estetik anlayışı gelişecek. Kentli, kentin her alanında sanata dair imgeler görmek isteyecek, bizi ona zorlayacaktır. Biz de hep birlikte kentin caddesini, sokaklarını, meydanlarını, parklarını ona göre tasarlayacağız, ona göre planlayacağız.
Ve bu şehrimiz bu sayede daha yaşanabilir, insanların caddesinde, bulvarlarında, parklarında vakit geçirmekten hoşlandığı bir kent haline gelecektir. Burada örnek aldığımız şehir olarak Eskişehir ön plana çıkmaktadır. Bozkır'ın ortasında bir şehir olan Eskişehir, bir sanatçı olan Sayın Yılmaz Büyükerşen hocamız sayesinde bu hale geldiyse, Ege'nin başladığı yer olan bölgemiz, tarihi, doğası ve kültürüyle en güzel bölgemizin tarihi, doğası ve kültürüyle en güzel şehirlerinden biri olan Denizli'mizde yapacaklarımızı hayal bile edemiyorum. Şimdiden heyecanlanıyoruz. Tüm bunları kent, tüm bunları kent ile birlikte gerçekleştirdiğimizde güzel yaşanabilir kent oluşacak. Yaşanan, yaşayanların kent, yaşayanları kentleştirdiğimizde, kent aidiyetini sağladığımızda inanıyoruz ki tüm kentlerin mutlu olduğu, herkesin kentte kendine bir şeyler bulduğu, mutlu insanların şehri Denizli'yi hep birlikte inşa edeceğiz. Çok sağ olun.
Başkanım pardon, böyle alabilir miyim?
Kıymetli destekleri için Erbakır A Ş Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Mücahit.
Zafer Bey'den de Zafer Bey'in selam iletmesini istiyoruz.
Tabii. Kendisinin selamı var zaten.
Kıymetli katkı.
Başkanım biraz.